Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Yılmaz. Ee, arkadaşlar bugün amatör olarak ilk videomu atacağım sizlere. İlk vlogumu atacağım. Burası gördüğünüz benim e, yaşadığım yer. Almanya'nın Bonn şehrinde sakin bir gün. Görüyorsun, montla dolaşıyorum. Ve bugün e, Eylül bir. Hemen sizi e, bir amcamızla tanıştıracağım. Sevgili amcam nasılsın?
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Onlar iyi, sen nasılsın?
Allah iyiliğini versin. Ben de iyiyim.
Amca sen ne iş yaparsın?
Ben mi? Ben darbuka çalarım.
Darbuka?
Hı, darbuka.
Nerede çalıyorsun darbukayı?
İçeride.
İçerisi?
İçeride.
Amca içeride misin?
Kim o? <laughs> Benimle görüşüyor. Canlı yayındasın.
Video çekiyorsun.
Nereden çekiyorsun?
Video çekiyorsun. Amca elindeki ne?
Çay bardağı.
Çay bardağı?
Çay bardağı.
Boş o.
Boş. Gel bir çay vereyim bize.
Hemen bir çay ver. Hadi bakalım bir çay alalım amcadan. Evet. Elimi de şuradan çekeyim de. Amcanın mekanı.
Heh. Amcana sokayım de.
<laughs> Amca.
Amcana sokayım.
Neyi?
Ne olursa.
<laughs> Abi sen nasılsın? Bu amcayı seviyor musun sen?
Çok seviyorum.
Amcanın e, amcayı sevmeyen yok zaten ya. Amca bizim mahallemizin gülü.
Amca için buraya geliyoruz, gecemiz toplanıyor.
Evet. Amcanın mekanı arkadaşlar. Amca nerelisin?
Eskişehir.
Eskişehir. Ne zaman geldin Almanya'ya?
Ne yapacaksın?
Vlog çekiyoruz ya. Söyle, korkma.
Adamı hasta etme. Çayını iç.
Amca.
Amcana sokayım. Kolay gelsin diyor. Ondan sonra biz eşek mi sıkıyoruz diyor.
<laughs> Peki. Biz şimdi amcanın vermiş olduğu çayı bir yudumlayalım. Arkasından tekrar beraber olacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar amcanın çayını içtik.
Hı.
Amca ziyade olsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Borcumuz.
Borcuna sokayım. Ya bir git Allah aşkına ya.
<laughs> Hadi görüşürüz. Evet, bu da bizim amcamız, meşhur amcamız.
O Ahmet emmi var, çalışıp durur o dönger topraklarında baba.
Nerede dönür topraklarında çalışıp dururlar.
O Rüstem, tanırsan Rüstem.
Rüstem bu bizim Ekrem abinin oğlu değil mi?
He, heresi vardı ya.
He, hele.
Here, evde bir köpeği vardı.
Evde bir o onun adı neydi bir Ekrem'in büyüğü?
He, o İsmail.
İsmail onu mu onu mu köprüye götürmüşler?
Onu götürmüşler altta iki tane çakmışlar tokadı, ağzı burnu şişmiş be ya.
Yapma be ya.
Vallahi.
Adam o kadar dedim ben o köprünün o tarafa gitme onlarla diye.
E ne yapasın, dinlemez, salaktı bu.
Dinlemez dinlemez bunlar.
Boş ver onu da akşam gel de okey çakalım kahvede.
Nerede kahve? Kapalı eğer korona vardır be.
Hepsi mi var? Ya sokayım şu koronaya, belamı etti bize be.
Vallahi ben de öyle diyerim ama deli dana gibi dolanıp dururum ya.
Ya vallahi ya. Nereye gidiyorsun İsmail abi?
Vallahi gideceğim yer belli değil. Navigasyon nereye gösterirse oraya gideceğim gari. Açacağım.
İyi.
Ha.
Çakayına çak da yakayını götüremem ama.
Neyi çakacağım?
Sana <laughs> telefonu diyeyim ben, telefonu.
Telefon ne yapayım telefonu?
Basarsın numarayı ararsın, konuşamam ben seninle.
E, sen, sen verdiydin almadım ben onu, sen numarasını yazdın ya onu be ya.
Sağ yazmamış mı ya bunu baba?
Sen göndermedin bir şey, ben kaydetmedim onu be.
Eee tamam. Akşam eve gidip kaydos yapmam, göndereyim sana numarayı.
Oğlum.
Tamam hadi gidesin artık.
O da ben o numarayı alacağım. Çekti bizi her tarafına. Her tarafına çekti o.
It's okay.
Numara.
Orası video.